Evlilikte cinsellik bitmez. Bitse zaten evlilik olmaz.
Her şeyin başı sağlık. Sağlıksız yuvada kuş etmez, yalan mı?
Hangi sağlıktan bahsediyorsun yahu?
Cinsel sağlıktan ya.
O yüzden kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Yapılan araştırmalarda Türk toplumunun cinsellik oranının senede bir ile 2 senede bir arasında değiştiği bulunmuş.
Arkadaşım evlisin sen. Evli adam öyle mi yatar?
Böyle bir cinsellik olur mu demeyin. O filmlere bakıp kendi kendinizi kandırmayın. O yüzden mümkün olduğu kadar cinselliğin tadını çıkarmaya çalışın.
Cinsellik. Cinsellik hayatımda en son planda. Çünkü daha bekarız.
Bunu bulamayanlar olduğunu da hiçbir zaman unutmayın.
Abi cinsellik birinci planda. Hava, su, gerisi anlarsın.